Herkese merhabalar, sevgiler, saygılar. Benim sesler yine nanik. Ama size ben şimdi e, burada güzel bir kutu açma etkinliği düzenlemek istiyorum. Açacağım kutu şu. Şunu açacağım. Tamam mı? Çünkü bunu açtığım zaman e, bunun parasını veriyorsunuz. Şunun parasını. Yani iki yüz elli çarpı yirmi beş parasını veriyorsunuz. Şu ve şu ücretsiz geliyor. O yüzden bu daha karlı diye düşündüm. Şimdi ben size bunu açacağım. Tamam. Ben size bunu açacağım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Öncelikle şu cacalayı bir açalım. Güven geldi. Patlat. Şimdi birer birer açıyorum. Tamam. Birer birer size bunu açıyorum abicim. Bu arada canlı yayınlarıma gelmeyi ve lütfen canlı yayın yaptığım bu Kick sayfasını, Kick kanalımı da takip etmeyi unutmayın. Bismillah. Bende olan bir kostüm. Bir daha Yüce Kılıç İrelia. Muhabbet Kuşu Rakan. Bende Rakan kostümü var. Ama belki açılabilir. Kanlı Ay Aatrox ve on İhtişamlı Öz. İhtişamlı Öz severiz. İhtişamlı Öz kullanılır. Şunu almak istiyorum. Evelynn. Herkesin sevdiği, istediği o kostüm parçası geldi. Ejder Kahini Udyr. Güzel ama ben Udyr'ın o kostümünü sevmiyorum. Müzik hayranı Gragas. Kilomdan ötürü çok Gragas'a benzettikleri için beni. Dalga geçmek amacıyla Gragas oynamıyorum ama Gragas hem ormanda hem soloda hem midde hem supportta çok kuvvetli bir arkadaştır. Devam ediyoruz. İşte bu. Ben bunu bekliyordum. Direkt geliştir. Zaman makinesi Zilean. Tamamdır. Şimdi devam edelim. Başkumandan Katarina. Eski bir kostüm. Pijamalı muhafız Lulu. Gerek yok. Dehşet gecesi Shaco. Bunu açabilirim. Kod adı Warwick. Gerek yok. Özel silah Zac olabilir. Vahşi Batılı Viktor. Ben Viktor kostümümü aldım. Pulsefire Pantheon. Bende Pantheon var mı? Bende Pantheon var mı? Bende Pantheon'un zombi avcısı var.
Kanlay Tryndamere. Tryndamere'e kostümüm yoktu. Hepsini bir açalım. Hareke, Harekat Komandosu Lucian ve İhtişamlı Öz. İhtişamlı Özümüz altmış oldu. Ölüm Meleği Hecarim. Ben de bu var mı yok mu bilmiyorum. T P A Shen. Benim Shen kostümüm var. Gangplank hiç oynamıyorum ama bunu seven illaki vardır. Omega Team'i Twitch. İşte ben bunu açarım. Nerede o arkadaş? En son gösterelim o zaman. Gölge dövmeli Master Yi. Hiçlikten gelen Fizz. Hüzünlü robot Amumu ve on ihtişamlı öz. Son olarak da Sushici Akali. Bir de bunu açalım. Havai Fişek Tristana. Bunu kullanacağım. I G Rakan bende var. Bilgewater'lı Katarina. Katarina oynamıyorum. Katarina'm yok. Ama sırf hatıra içerik için açacağım. Zihin Harekatçısı Shen. Güzel. Olaylar bunlar arkadaşlar. Bir de burada e, zaman makinesi Zilean olması lazımdı. Bir de otuz ihtişamlı öz geldi. altı bin küsüre bunları açtık. altı bin iki yüz elli R P'ye. Sizce worth müydü? Değil miydi? Sizce ne kadarı worth'tü? Sizce tekrar alınıp, satın alınıp R P çekilip böyle bir açılış yapayım mı? Sizce nasıl olur? Ben şu Tristana'yı açıyorum mesela. Geliştir diyorum. Tristana oynamayı severim. Tristana oldu. Bir de Twitch olması lazım burada. Bunu da geliştireceğim. Şimdi Master Yi'yi de geliştirmek istiyorum. Onları da kullanırız. Şimdi şunu ben birle ben ee, şu işe yaramazları şunu işe yaramaz derken bu bu ve bu, ben bunları bir birleştiriyorum. Sırf Hextech sandık, anahtar, oyuncak ustası Jinx, hatıra kostüm çıktı, bu çok iyi. Şimdi başka bir tane daha böyle yapalım. Seni çok severim Hecarim de yapma kanka. Ben de ağaç ata Hecarim var. Bunu yeniden işle.
E bunları işleyemem. Bunlar fazla toz veriyor. Kusura bakmayın, bir işleme daha yapam bir işleme daha yapamayacağım. T P H N hatıra içerik. Bence bunu ayrıştır abi. Bu ne? Vahşi Batılı Viktor ayrıştır. Irelia pek oynamam ayrıştır. Zihin Harikatçısı Shen ayrıştır. Bunu da ayrıştır. Benim Lola'da kostüm olması lazım. Ayrıştır. Bunu da çoğunlukla hani insanların e, istekleri ve mutlu oldukları şeyler farklı farklıdır. Kara Ay Aatrox. Kalsın. Bunu geliştiriyorum. Arada Tryndamere oynamak hoş oluyor. Evelynn asla oynamam. Aşırı lame çar. Amumu olabilir, Fizz olabilir. Lucian'da kostüm olması lazım. Bu diğeri da G P'yi de Katarina'yı önce şampiyonunu açalım. Şimdi bunu geliştirelim. Çok güzel. Şimdi ben Shaco çok nadir oynarım. Oynadım mı da ağzına sıçarım ortalığın. Bakalım nasıl yapacağız. Çok güzel baş çıktı. Çok güzel bir başımız var. Şimdi Master Yi'de benim kostümüm var. Aatrox, Shaco, Fizz ama bunlar kalsın. Bunlar sahip olmak istediğim skinler. Bunlar kalsın. Şu Shaco'yu bir geliştirelim. Hayırlı olsun. Şimdi bin beş yüz yirmi Fizz. Bir de bunu geliştir. Evet. Evet arkadaşlar, olaylar bunlar. Olaylar bunlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kostümümüz oldu. altı bin iki yüz elli R P'ye bunların hepsini alamazsınız. O yüzden bence Worth diyebiliriz. Ancak tabii ki ne kadar çok satın alırsanız o kadar çok şansınız yükselir. O yüzden diyeceğim şey şu ki tadında alın ve kendinizi şey etmeyin. Evet, bronz dört sıfır puanım. Bu şekilde ben şimdi yüksek müsaadenizle dereceli giriyorum. Dereceli videosu çekmeyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Esen kalın efendim. Abone ve like'ları unutmayın. Teşekkür ederim. Bay bay.